Enemy dead.
A
Burada kaymaklı olmaz bu işler. Devam. Aynı kişiyi öldürdük abi.
Reloading.
A has been activated.
Enemy down. Team match, let's go.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yine yeniden bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün de arenadayız. Biraz burada takılacağım. Yargı dağıtmayı planlıyorum.
The blue team has scored for the first time.
Evet, ilk kanı aldık abi. Devam. Dostum dur dur dur. Buradalar.
Nice shot. Clear.
Temiz. Buradan geliyor. Öyle kaymaklı olmaz bu işler.
Nice shot.
Devam.
Killing spree for the blue team.
Target down.
Aa, dönmedi. Adama takıldık çünkü de o yüzden. Tüh, kötü oldu ya. Hiç ölmemeyi planlıyordum ama tabii öyle bir dünya yok. O kadar da değil. Burada evet, gördüm seni. Göster. Bir saniye. E, neredesiniz?
Expired.
Evet.
Reloading.
Aa, adam arkamdaymış ya. Tüh.
Clear. Cover me.
Biraz da şuradan gidelim. Bak bomba yiyeceğim çat diye kafaya. Abi ya, adama takılıyorum. Yatmak ne ya? Ben niye yatıyorum ki? Gördüm seni.
Reloading.
Kalk abi kalk. Kalk. Yerlerde sürünüyoruz anasını satayım ya.
Cover me.
Göster. Buradasın. Kaçtık.
The blue team is in the lead.
Enemy down. Nice shot. Reloading.
Ee, zannettin ki seni görmedim.
Enemy down.
Temiz. At bombayı, at at at. Ulan bari bunu alsaydık ya. Öyle ölseydik. Tüh. Evet arkadaşlar, şu bombayı yerseniz.
Ulan kendimiz yiyecektik az kalsın.
Expired!
Temiz. Kaç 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 kaç.
Cover me! Dead!
Aynı kişiyi öldürdük aynı.
Reloading!
Yazık oldu adama.
Clear! Enemy down!
Bu da temiz. Kaç kaç kaç. Oo.
Dead!
Killing spree for the blue team!
Ulan nasıl ölmedin ya sen? Ulan ya tüh. Sağlık olsun. Devam. Ya bir bombayla bir adam öldüremedik ha. Alın şunu.
Great! You're about to win!
Ulan onu ben yumrukla öldürecektim ya. Niye böyle bir şey yaptınız?
The red team doesn't have a lot of time left.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Expired!
Killing spree for the blue team!
Buradayım buradayım.
Kill!
Buradan gelecek birisi kesin.
Dead! Blue team victory! Team match, let's go.
Let's go.
The base will be activated in five seconds.
Aa ne oldu lan?
Please get ready. Base A has been activated.
Kill!
The blue team has occupied base A.
Evet, süper bir vuruş. Ve çok güzel bir ölüm. <laughs> Şöyle bir bomba sallayalım. Bak ona kesin birisi düşecek abi.
Nice shot! Kill! Cover me!
Ne oldu? Düştü. Ben biliyorum.
A weapon crate has been activated.
Çok güzel yediler ama. Ya neredesiniz hadi? Buradan. Buradan geliyor. Son anda aldık ha. Allah alıyor bizi. Geldim.
Enemy down!
Evet. Arkadaşlar bu arada e, biliyorsunuz yeni başladım ben YouTube işlerine. E, hani kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Şu arkadaş sıkmasa daha rahat konuşacağım. Teşekkürler. Hani kanalıma abone olup bana destek çıkabilirsiniz. Hani büyümek istiyoruz. İnşallah iyi yerlere geliriz. Sizlerin destekleriyle. Adam burada.
Expired!
Evet temiz.
Reloading!
O yüzden e, abone olup bana destek olabilirsiniz. Vallahi çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim hepinize.
Clear!
Temiz. yedi leş. İyi gidiyoruz. Hiç ölmedik. Ölme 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 ölme. Ah be. Yatmasaydık var ya ölmezdik.
Koş abi hemen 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 hemen. Kile koşalım kile. Bir canı var ha. Vur ona iki numara. Bak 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 nasıl yatıyor. Bak koçum benim.
The blue team is leading as domination
Dead.
Ben
Cover me.
enters the second half.
de yatayım. Beraber yata yata ölelim. Ne oluyor lan? Kaybedeceğiz herhalde hayli. Bak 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 şimdi çok güzel bir bomba. Böyle at abi.
Target down. Enemy down.
seksen iki seksen üçte oluyor. Dur geldim üç numara geldim. Şuradan alırım. Nereye alıyoruz ya?
The blue team will soon take over a base.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Clear.
The blue team has taken a base successfully.
Al onu ya.
Base B has been activated.
Ulan ne saklandı ha bak. Lan seni alacağım lan.
Reloading.
Aa. Helal olsun abi adama. İyi vurdu valla. Koş.
The blue team has occupied base B.
Arkamdalar. Yo değiller. Geldi. Şuradan.
Expired.
Bak az önceki aldık onu.
Nice shot. Cover me.
Vurma vurma beni. Vurma yatıyorum. Abi ne güzel yatıyordum ya.
A weapon crate has been activated.
Burada geldi geldi. Burada değil mi lan bu?
Reloading.
<clears throat> Bir dakika.
Enemy down. Cover me. Kill. Enemy down.
Sakin ol koçum.
Reloading.
Bak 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 şuradan şuradan.
Dead.
Öl lan artık. Lan seni öldürmeden ölmeyeceğim ha.
Nice shot.
Aynen öyle. Bu arkadaş da bizi öldürüp öldürüp duran arkadaş ha.
Target down. Cover me.
Tüh. Mermi bitmesi alırdık bunu da var ya. Geldim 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 sakin. Baba yat, yatma oğlum yatma öyle manyak mısın lan?
Kill.
Sakin ol sakin ol.
Reloading.
Şuraya bir bomba. Bir dakika. Bir dakika.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Al bunu.
Enemy down. Cover me.
Temiz. Ben bir de bunu alacağım.
Reloading.
Kaç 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 kaç. Bir dakika bir dakika.
Target down. Expired. Cover me.
Ya ne oldu? Ha ne oldu lan? Vallahi ne güzel öldürmüştü beni. İçimde kaldı. Bizim adammış.
The blue team will soon take over a base.
Bomba yedik. <laughs>
The blue team has taken a base success.
Team match.
Evet abi.
Let's go.
İlk kan alırsak süper olacak. Bak buraya kesin bir bomba gelecek abi. yüzde yüz burada. Gitme, öleceksin. Atamadılar ki.
The blue team has scored for the first.
Attılar. Ben biliyorum ama yemedik. Ses gitti. Ulan ya. Bir tane daha yedik. Bir dakika. Tutun biriniz bunu. Tutun ama. Geldim.
Clear.
Bak çakala bak. Ulan böyle bir şey olabilir mi ya? Kafasına kafasına vurdum ya. Yazıklar olsun ya. Ölmesi lazımdı. Bak şimdi onları ben bir bombalayayım da. Tutun bunu. Dikkat edin gençler. Aa kimse gitmedi.
Target down.
Yedik. Ölme. Yol et.
Expired. Nice shot.
Kalk lan artık. Heh. Bak yatıyor abi işte herkes. Bak konuşamadım sinirden ya. Yatmak nedir abi? Burada bir yatıcı varsa o da benim ya. Bekleyin lan geliyorum. Geldim. Evet. Bak bak bak. Ben alacaktım onu. Niye kilimi çaldın? Ha? üç numara.
Reloading.
Ayıp ayıp. Bırak bırak bana bırak bana bırak.
Expired. Enemy down.
Ha? Bana bırak ya.
Cover me.
The blue team is in the lead.
Oğlum hepsi burada doğuyor lan, kaçın. Kaçın öleceğiz. Atlayayım ben şöyle aşağıya bir. Neredeler? Burada kimse. Buradan devam. Evet gördüm gördüm gördüm. Geliyorum. Ye bunu, süpersin.
Target down. Reloading.
Kaç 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 kaç. Of sıkış. Oha. Üç kişilermiş. Onlar buradalar. Dur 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 geldim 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 yetiştim.
Dead. Target down. Cover me.
Evet işte böyle ya. Bu hareketler. Devam. Devam, çok gaza geldim.
Nice shot. Kill.
Aynen böyle. Kızdılar bana, sinirlendiler. Bak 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 bak.
Killing spree for the blue team!
Tamam hadi hadi geliyorum. Aa dur dur yeni kalktı. Vuramayacağız ki. Yeni doğdu.
Target down. Cover me.
Gençler şunu atalım. Abi A K M var yerde, bayılırım. Bir dakika. Nerede lan bunlar? Ha bak bak kendi attığımıza gittik ha, görüyor musun? Bunlar buradalar kesin. Bak şimdi bak bak bunu nasıl tutacaklar. Hissediyorum. Atladım ha.
Kill. Reloading.
Arkadan yiyoruz. Tüh. Nereden çıktı lan bu? Pusucu seni. Burada da mı pusuyorsunuz?
Killing spree for the red team!
Neredesiniz? Ha, dur bende o. Bende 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 bende.
Enemy down.
Abi her yerden vuruyorsunuz ya. Tüh. Ulan biraz daha hızlı dönseydim almıştım ya kafasından.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Çok kötü yerdeyiz. Öleceğiz. Alırım alırım alırım. Evet süper. Alın şu bombayı. Alın alın alın. Geldim. Ee, yediniz bombayı. Ulan ne yapıyorsun burada?
Expired.
Pusucu seni.
Cover me.
Ulan var ya, son anda kaçtı ha. Bak bizi bekliyor. Kaç geri. Geldim.
Kill.
Bak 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 seni çakal. Canımız çok az abi. Birisiyle karşılaşsak öleceğiz vallahi. Atlayalım. Oo. Evet yani ölüme atlamak bu olsa gerek. otuz sekiz durun durun durun. Son kili ben alacağım.
Blue team victory.
Heh. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi bir video oldu. Güzel fightlar çıkardık yine. Ee, diğer videolar gibi çok uzun olmadı. Ee, ama yine de hani video atmak adına, e, biraz daha kendimizi duyurmak adına yaptığım bir şeydi. Ee, herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen kanalıma abone olup e, like atmayı da unutmayın. Ee, umarım çok çok daha iyi yerlere geleceğiz sizlerle beraber. Abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.